Çocuklarımız ülkemizin geleceği, gerçekten bugün onların ruh ve beden sağlığına yaptığımız yatırımlar on sene sonra bu çocuklar yetişkin iş gücünü oluşturacaklar bu ülkenin. Bunu gerçekten çok ciddi düşünmek lazım. Tehlike çanları çalıyor.
Ekonomik kriz derinleşiyor. Öğrenciler okula beslenme çantaları boş gidiyor. Veliler de öğretmenler de okullarda çocukların sağlıksız beslendiğini biliyor ancak yetkililer görmezden geliyor.
Benim de bir kızım var, on dört yaşında bir kızım var. Biz onun sağlığına çok dikkat ediyoruz. Mesela poşetlenmiş ürünler, kola, cips gibi şeyler yedirmiyoruz.
Çocuklarımızın öğlen yemeği, hani hem mutlu olurlar, zaten sabahın köründe kalkıyorlar. Yarı uykulu, akşamın köründe eve giriyorlar aç susuz. Yani evde zaten dengeli beslenmeyi bırakın, karnını doyurmak için bile hesap yapılan bir dönemdeyiz malum.
Sağlıklı beslenmeleri, kişisel gelişimleri, sosyal aktivitelere katılmaları bir nevi yok.
Antalya'da Okul Yemeği Koalisyonu ücretsiz okul yemeği hemen şimdi çalışması başlattı.
Devlet okullarında okuyan çocuklara herhangi bir öğün, sağlıklı bir okul yemeği bulunmaması. Ana sınıfları için bu e, okul yemeğinin yaygınlaştırılması kararı alınmıştı. Maalesef o da uygulanmadı.
Antalya Üniversiteli Kadınlar Derneği Şube Başkanı Profesör Doktor Fulya Sarvan, ülkemizde yedi milyon çocuğun yoksul olduğunu ifade etti.
Son yıllarda çok ciddi bir ekonomik kriz ve derinleşen bir yoksulluk var ve üç çocuktan birinin yoksul olduğunu ortaya koyuyor. Yani yirmi milyon civarında öğrenci var. Bu demek ki yedi milyon çocuk aslında yoksul. En az dört çocuktan birinin veya beş çocuktan birinin okula aç gittiği, gece hatta aç yattığı, haftanın en az bir günü okulda aç geçirdiği çocuklar yetersiz beslenme nedeniyle okulda kavrama, anlama, hatırlama güçlükleri çekiyorlar.
Veliler okullarda bir öğün yemeğin devlet tarafından karşılanmasını istiyor.
Sadece beslenmekle alakalı bir şey değil. Aslında çocuklara değer verildiğini gösteren bir işaret. Yani onlara ne kadar önem verildiğini gösteren bir işaret. Böyle şeyler olursa güzel olur, fena olmaz.
Devletimizin en azından günde bir öğün çocuklarımızı beslenme açısından motive ederse görevi yani. Bu çok zor bir şey değil. Sadece görevini yapma sorumluluğu taşıması gerekiyor.
Profesör Doktor Fulya Savran, velilere ve kamu kurumlarını uyardı, devletten Türkiye'nin geleceği için hemen şimdi okul yemeği talebini kabul edilmesini istedi.
Gerçek anlamda bir beka sorunu var ve çocuklarımızı bugün yapacağımız yatırımlar yarınımızı kurtaracak. Onun için aman dikkat diyoruz. Hep beraber gayret gösterelim. Devletimizden okul yemeği hemen şimdi talebimizi yinelemeye devam edeceğiz.